Bir Yahudi çocuk Peygamberimize dedi ki babam tırnaklarını şöyle kesiyor dedi. Şuradan başladı, şöyle tarif etti. Biz tırnaklarımızı böyle kesiyoruz dedi. Tırnak kesme. Resulullah Aleyhisselam Yahudilere muhalefet etmek için biz de onlar gibi kesmeyelim diye Peygamberimiz tırnak kesmeyi şu parmakla başlattı. Sağ elin şehadet parmağı. Bakın şimdi ben tarif etsem aklınızda kalmayacak ama tırnak keserken önce şu parmağı kesiyoruz. Sonra bir atlıyoruz, şunu kesiyoruz. Sonra şu baş parmağa geçiyoruz. Orta parmağı, küçük parmağı. Karıştı mı? Yine şehadet parmakla başlayın. Şehadet parmakla başlayın. Dördünü sırayla kesin. En sona baş parmağı kesin. Sonra bunu da küçükten başlayın, böyle bitirin. Bu nedir? Bu peygamberimiz böyle yapmış diye dikkat etmektir. Buradaki espri ne biliyor musunuz? Tırnağı öyle kes, böyle kes. Bunun haramı günahı yok. Ama gayrimüslimler, Yahudiler Medine'de yaşarken Peygamberimiz tırnak kesmede bile onlara benzememeye çalışmış. Yani Müslümanın ayrı bir kimliği, ayrı bir örfü, ayrı bir alışkanlığı olur diye. Biz her işimize besmeleyle başlamalıyız mesela. Bismillah demeliyiz. En az Bismillah. Haram olan şeye değil ama. İçki içmeye başlayan bir adam, içki içiyor diyelim bir adam. Allah bırakmayı nasip etsin herkese. İçen kim varsa alkol, uyuşturucu, sigara, kötü alışkanlığı olan kim varsa Rabbim tövbe etmeyi nasip etsin, bırakmayı nasip etsin. Değerli kardeşlerim, ama bunlara besmele ile başlanmaz. Bir Müslüman sigara içmeye besmele ile başlayamaz. Sigara içmek pis bir iştir. Pis bir iştir sigara içmek. Çünkü bu mekruhtur en azından. Mekruh demek pis demektir. Dolayısıyla Müslüman yaptığı hatayı, hocam o sigarayı o kadar büyüttün. Yalan konuşmak daha büyük günahtır. Daha pis bir iştir. Kul hakkı yemek daha büyük kötülüktür. Başkasının dedikodusunu yapmak haramdır, büyük günahtır. Dolayısıyla harama besmele ile başlanmaz. Değerli kardeşlerim, özellikle bu tırnak kesmeyi onun için söyledim. Resulullah Yahudilere benzememek için. Peygamberimiz bazen saçını şu omzuna kadar uzatırmış. Düşünsenize. Medine'de Resulullah saçını omzuna kadar uzatıyor.
Resulullah Medine'ye 53 yaşında taşındı. 10 yıl yaşadı. 53 yaşında hicret etti. Yani bu dediğimiz saçını omzuna kadar uzattı dediğimiz herhalde 55-60 yaşındaydı. 55-60 yaşında bir insan saçını omzuna kadar uzatsa tuhaf karşılanır değil mi şimdi? Peygamberimiz saç bana yakışıyor diye yapmıyordu bunu. İmaj olsun diye yapmıyordu. Medine'deki Yahudilerin din adamları saçlarını iyice kısaltınca Resulullah iyice uzatıyordu. Onların saçı uzadığında da Peygamberimiz saçını kısaltıyordu. Yani Peygamberimiz Müslüman olmayan bir topluluğa benzememek için kendisi bizzat örnek oluyordu. Değerli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kılık kıyafet konusunda da Müslümanlara çok ikaz etmiştir. Mesela hadisi şerif çok meşhur, hemen hemen kısa olduğu için birçok kardeşimiz de ezbere bilir bu hadisi şerifi. Kâle Resulullah, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardan olur. O da onlardan olur diyor. Yani bir kavmin, bir topluluğun bir şeyi meşhur yaptığı yerde o dine ait bir sembolse Müslüman onu onların yapmasına engel olmayacağız. Bir Hristiyan evine ya da dükkanına çam süsleyebilir. O onun inancı. O onun dini. Ona hiçbir şey demeyiz. Ama Müslüman sırf bunu böyle onlar yapıyor diye bizde de alışılsın diye yapması bu Müslümana yakışmaz. Bu kafirlere benzemektir. Yani bir Müslüman insan alışverişim artsın diye dükkanına çam süslerse, değerli kardeşlerim, bu Hristiyanlara benzemektir. Allah'ın huzurunda o esnaf, o işveren, o dükkan, o çarşı Allah'a bunun hesabını verir. Bunu işte az önce söylediğim gibi elin adamı Cumhurbaşkanı'na neler söylüyor? Ben de kendi fikir hürriyetim, inanç hürriyetim sınırları içinde ikaz ediyorum. Kimsenin gidip bak baltayla dükkanındaki çamı falan kırdığım falan yok. Bizi ilgilendirmez. Biz ikaz ederiz Müslüman olanı. Benim sözüm, ben Müslümanım diyen kardeşime, Müslüman olmayan bir Hristiyan, gayrimüslim birisinin bunu yapıp yapmaması o onun kendi hürriyetidir, inancıdır. Hristiyan bunu yapar. Adamın inancı bu. Ama Müslüman bunu yapmaz. Çünkü Resulullah kim bir kavme benzerse o onlardan olur diyor.
Değerli kardeşlerim, bir kimliğimiz olmalı bizim. Yani Hazreti İsa'nın doğduğu gün diyerek ya da hafta diyerek bir peygamberin doğumunu haramlara, günahlara, içkiye, dansa, eğlenceye, açık saçık, çıplak, günah işlere bulaştırılır mı Hazreti İsa'ya? Bunu başka bir zaman yap. Yani yapacaksan bile Hazreti İsa ahirette bunun hesabını sorar baştan. Yani benim annem böyle miydi der. Meryem'in hayatı bu muydu der. Hazreti İsa biliyorsunuz evlenmemiştir. İsa peygamberimiz daha 33 yaşında Allah tarafından göğe kaldırılmış. Öldürmeye kalkmışlar. Allah da onu o toplumun içinden çekmiş almış. Genç yaşında, daha evlenmemiş Hazreti İsa. İsa aleyhisselam kardeşlerim asla bugünkü Hristiyanların yaptığı şeylerin ne alakası ne de ilgisi var. Adamı öldürmeye çalışmışlar, şimdi yok çam süslüyorlar, yok bilmem işte şarap sepetleri hediye ediyor Müslümana. Ben bunu bir kardeşimizde gördüm. Dedi ki ya hocam bir dedi kilise görevlisi bizim iş yerine dedi yılbaşı hediye paketi getirdi. İçi içki şişeleriyle dolu. Benim içmediğimi biliyor dedi. Efendim adetleriymiş. Hayır. Hazreti İsa içki içen sarhoş muydu ya? Bu Hazreti İsa'ya da iftiradır. Bir Müslüman böyle bir yılbaşı diye bu Hristiyanlığın bir adetini, hele hele kapitalizmin bizi böyle israfa alıştırmak için. Ya ben anlayamıyorum, bizim televizyonlarımızda çıkıyor bunu. İşte yılbaşı gecesi kaça mal oldu, bilmem ne harcadın. Sanki böyle bir sektör oluşturuyorlar. Bir taraftan açlıktan dem vuruyorlar. Bir taraftan asgari ücret yetmiyor diye dem vuruyoruz. Ya 5000 versen yine yetmez bize. Böyle şey olur mu yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.